Münafık, derin devlet yapılanmalarını ve küfri güç odaklarını haşa Allah'tan daha büyük görür. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dostlar, veliler edinirler. Kuvvet ve onuru, izzeti onların yanında mı arıyorlar? Şüphesiz bütün kuvvet ve onur Allah'ındır. Nisa suresi yüz otuz dokuz. Münafıkların en önemli özelliklerinden biri de gizli planlar yapıp bunları uygulamaya çalışırken Allah'ın sonsuz gücünü ve tüm varlıklar üzerindeki hakimiyetini unutmalarıdır. İşte bu nedenle de olayların sadece dış görünüşüne bakarak bir yargıya varırlar. Dünyadaki dengelere bakıp bir analiz yapar ve buna göre seçimlerini belirlerler. Güçlü olan bir topluluk varsa bu gücün daimi olacağını sanır ve onlardan yana tavır alırlar. Oysaki Allah Kur'an ayetlerinde tarih boyunca nice güçlü toplumlar, nice güçlü insanlar yarattığını, ancak bunların Allah'ın tek bir emriyle tepe taklak devrilip yok olduğunu hatırlatmıştır. İşte münafıklar içlerindeki dünya hırsı ve tutkusu sebebiyle bu gerçekleri göremezler. Dünyadaki dengelere göre hangi devletler, hangi gizli yapılanmalar güç sahibi görünüyorsa onlardan yana olmak gerektiğini düşünürler. Allah Nisa suresi yüz otuz dokuzuncu ayette "Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dostlar, veliler edinirler" diye bildirmiştir. Ve münafıkların kuvvet ve onuru iman etmeyenlerin yanında aradıklarına dikkat çekmiştir. Ancak ayetteki kuvvet ve onur sözleriyle bu dünyanın hakimiyetine, dünyaya yön vermeye çalışan derin devletlere de dikkat çekilmiştir. Allah kuvvet ve onuru, yani sükseli olmayı, herkesten farklı, daha itibarlı olmayı onların yanında mı arıyorlar diye bildirmiştir. Çünkü ayette hatırlatıldığı gibi şüphesiz bütün kuvvet ve onur Allah'ındır. Allah'ın sonsuz gücü yanında derin devletlerin, derin yapılanmaların ya da benzeri gizli organizasyonların hiçbir gücü yoktur. Zahire aldanan insanlara her ne kadar sükseli, gösterişli ya da güçlü görünseler de bunların her biri Allah dilemeden hiçbir şey yapamayacak aciz topluluklardır. Bu kurumların yöneticileri ya da üyeleri de sokakta rastladığımız tüm diğer insanlar gibi acizlikleri olan, hastalanan, yaşlanan ve bir gün mutlaka ölecek olan Allah'ın korumasına muhtaç sıradan kimselerdir. Ama bu gerçekleri düşünmeyen münafık karakterli insanlar onları gözlerinde çok büyütür ve bu organizasyonların isimlerini dahi anarken büyük bir hayranlık duyarlar.